Günaydın. Mandalina turşusu yapıyoruz. Arkadaşım uyuyor. O yüzden sessiz yapacağım. Çok güzel kokuyor. Biri sana, biri bana. Çok güzel. Temizlendik. Bunu kullanacağım. Güzel olursa zaten açıklamaya bırakacağım tarifini. Enine bence 24 saate. Sizinle devam buluşuyoruz. Part 2 yok. Biz hazırız. 24 saat geçti. Su testi. Ooh, wow. Çok güzel olmuş. Acil yapın bunu. Acil, acil. Veriyorum ölçüleri şuraya aşağı. Çabuk gel, denemen lazım. Gel bebeğim.
Ver, ver.
Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Bak şimdi bunu al. Nasıl? Evet. Suyunu da iç. Ay, o neydi öyle Ahmet? <laughs> Değil mi?
Çok hoşuma gitti.
Çabuk hemen bir tane daha. Ve suyu.
Çok iyi. İkisinin kombinasyonu çok iyi.
Bayağı. Ben sana yapıp bırakayım istiyorsan.
Evet.
Size de yapayım bırakayım. Ya.